Arkadaşlar bugün Red Ball 4 oynuyorum. Ben arkadaşımla birazcık geçmiştim ama kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani bizim videomuzda kaldığımız yerden değil yani. Şuradaydık herhalde. Evet. Buradaydık. Burayı hepsini altını yapalım. Evet, burası çok zordu. Altını yapamıyorum ben burayı ya. Gel. Seni düğme için kullanacağım. İkinci bir işe yarıyor. Unutma bunu sakın. Bay bay. Sessiz olunca ben bunu çok kolay. Kolaydı ama orada ölecektim yani. Elim kalmıştı. Sen ne yapıyorsun? Özür dilerim patron. Ah. Aa! Korktum ya da bağırınca. Nasıl ölüyorum? O takla attık. Dans ediyoruz şu anda. Uçurdu beni. Oo, tam üstüne. Oturdum, düştüm. Niye bunlar geliyor ya? Bir şey mi yapılacak acaba? Aa! Düştüm. Buraya çıkılıyor mu? Evet. Olmadı. Egemen.
Kan. Aa! Tövbe tövbe. Tövbe. Oh! Bak buldum. Bak bakayım. Bunu buldum. Bug'ımı buldum. Ya! Sonunda geçtim. Uy. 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 Bunlar yaşlı dede gibi duruyor burada. 5 lira ister misin diyor. Gel buraya. Başka var mı? Yok. Ay ben burada çok zorlanıyorum. İşte. Evet oldu. Ben de düştüm. Al sana. Böyle. Böyle, böyle. İşte böyle. Çok kötüydü. Niye buradan başladık biz? Niye? Niye? Ha. Niye buradan başladık? Niye? Beni deli mi edeceğiniz? Niye buraya kadar uğraştım ben şimdi? Orada ben checkpoint almadım mı? He? He? He söyle. Söyle! Ay konuştu. Konuştu, konuştu, konuştu. Şimdi de çok yavaş oldu ya. Bir deneyin. <laughs> Burada dolu. Ya. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim. Hemen camı doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Ama tekrar buradan. Gene belli belli. Deli. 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 Oo! Çok iyi yaptım. Oo! Hazırlayayım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar. Dırıt, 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 dırıt. Az kaldı boss'a. Boss olabilir. O zamana kadar ben burada bekleyeyim. Ve gidelim. Ama çok hızlı ya. Yıldız dedim. Bu benim brokoli. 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 Çıkmıyor. Öf. Ya! Oh, ne yaptım ben az önce? Hatta sen burada dur, tamam mı? Sen burada dur. Ben buna bak.
Ha, anladım. Ben ilk önce çıkacağım. O gidecek, açacak. Öyle olacak. Başından beri niye aklıma gelmedi bu ya? Hadi bakalım. Burada ölmem inşallah. Checkpoint yok mu checkpoint? Checkpoint. Evet. Checkpoint'e ulaştık. Uy. Dur. Hile bas bas. Hileye bas. Ben bunun için kendimi öldürdüm. Korktum bir anda oradan başladı diye. Aa! Çok fazla korktum. Böyle duralım. Tekrar. Evet, orayı açtık. Çıkmak için kullanacağım. Evet, teşekkürler. Üçüncü yardım yap. Arkadaşlar bu. Dıt dıt dıt. Reklam reklam. Arkadaşlar geldik. Tek sevgili yer. Oh, oh, oh. Gelme. Hadi bir şeyler yap, git buradan. Git. Git şimdi git. Hadi. Hadi. Onu niye kesmiyorsun Ya. Evet. Geldiler. Vardı. Ama kolay geçti. Çünkü biz kuralıyız. Oh! Kafama taş fırlattı. Vurma sakın. Ya. Başla başla bak. Oh! Oğlum bu tam kafayı denk getiriyor ya. Gıcık oldum. Hani sen bana yardım ediyordun? Hani? Ne oldu şimdi? Tövbe tövbe. Bu nasıl zorlaştı? Bak bak. Az önce oraya gidiyordu. Şimdi nereye gidiyor? Ya zıplamıyor. Benim küçükken geçirdiğim doğruymuş. O sonunda kafama geldi. Sonunda. Sonunda. Ay! Oğlum. Gel buraya. Abi yorulmadı ya. Hadi. İyi. Bir canı kaldı. Öldürdüm. Arkadaşlar öldü. Evet arkadaşlar, bu da Karanlık Fabrika 3. bölüm. Yani çok iyi. Part 3'te de buraya oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay.